Selçuk, Mehmet, köpeklere mama verdiniz mi çocuklar?
Anne, karnım çok acıktı benim. Salçalı ekmek yapar mısın? Salıncak kuracak mısın baba?
Baba, top oynayalım mı?
Çocuklar, yemek hazır. Hadi sofraya.
Ben sana dedim ki baba geçmişte yaşadınız geçmişte kaldı. Geçmişte ne yaşadıysanız kabulümdür. Ama bugünümüze değerse karşında beni bulursun demedim mi?
Mehmet, bak tepkilerin çok fazla. Sonradan pişman olacağın laflar söyleme bana.
Ben sana güvenmiştim ya. Rahatça arkamı dönmüştüm ben. Benim babam yapmaz dedim hele ki ailesine. Yanılmışım.
Sen dün gece kulüpteydin ya baba, ben kalkamazsın sandım. Yedim, afiyet olsun sana.
Gül Oğuz Mustafa Oğuz çifti var mı?
Ekledik listede.
Deniz Çelebi var mı?
O da listede.
Alanur.
Volkancığım hoş geldin.
Ne bu haberler?
Ne varmış haberlerde? Ne güzel değil miyiz? Taş gibi çıkmışız değil mi?
Sen neyin peşindesin ya? Bir benimlesin bir değil gibisin.
Hayatım ergen miyiz biz? Ay konuştuk ya bunları. İşim var benim hadi.
Zaten hata bende. Yine kandım sana.
İyi bundan sonra kanmazsın. Bak tecrübe olmuş oldu. Sinem. Mail olarak bekliyorum. Acil.
Ne oldu Hatice? Yine gizli gizli odama mı girmeye çalışıyorsun? Ne oluyor?
Barış'tan uzak duracaksın.
Barış ne alaka ya?
Bilmiyormuş gibi davranma. Bunu bilerek Barış'a verdin değil mi?
Sen iyice saçmaladın yeter.
Bana bak. Barış'la bir daha seni yan yana, baş başa görürsem... yemin ederim gider Mehmet'e her şeyi anlatırım.
Her şey derken?
Barış'la önceden tanıştığınızı biliyorum Aslı. Neden bunu Mehmet'ten gizledin?